Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün sizlere kolektife niyet alarak tabii ki el falı bakacağım arkadaşlar. Güzel bir şekilde yoğunlaştım ve karşınıza geldim. Umarım bütün soru işaretlerinizi güzel bir şekilde yanıtlarım. Bana doğru odaklanın lütfen. Niyetlerimize dahil olabilmek isteyen arkadaşlarım var ise abone olmanız ve beğen butonuna basmanız da yeterli olacaktır. Kolektife niyet aldım arkadaşlar. Bakımlarım bireysel değildir. Bireysel bakım elbette yapıyorum. WhatsApp üzerinden bireysel bakımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümüne basarsanız orada linkleri göreceksiniz. Linki hemen tıklayarak WhatsApp'ıma yönleneceksiniz. Evet arkadaşlar, dilekler tutulsun bakalım. Ben de elimi basıyorum artık. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım bütün soru işaretleriniz, bütün kafanıza taktığınız her ne var ise birer birer çıkar ve ben bunları sizlerle paylaşırım. Hiçbir şekilde kafanızda soru işareti kalmasını istemiyorum. Bu yüzden de çok güzel bir kolektif falı bakacağım sizlere. Yoğunlaştım dediğim gibi. Ne var ne yok her şeyi teker teker paylaşacağım. Tabi değişik fallar da gelecek, hiç merak etmeyin. Ben kendimi yavaş yavaş toparlayacağım ve şu enerjisiz dönemden çıkacağım. Hiç merak etmeyin. Şu aralar gerçekten kendimle alakalı sıkıntılarım ve streslerim var. Herhalde göze geldik sevgili dostlarım. Gözü olanın gözü çıksın diyelim. Ne diyelim artık. Evet. Şöyle göstereyim. Evet, bu sizin el falınız sevgili dostlarım. Güzel, ferahlı ve her şey açık ve net bir şekilde göründüğünü de söylemek istiyorum. Şunu elimin altına koyayım. Yavaş yavaş bakalım. Evet sevgili dostlarım, öncelikle hanenin ortasında maneviyatla alakalı sıkıntı yok da görebildiğim kadarıyla maddiyatla alakalı sıkıntılarınız var. Ve bir insan var hanenin içerisinde, sanki diyor ki devamlı bana, hep bana, hep bana, hep bana. Yani bencil bir insan gerçekten kendi çıkarları doğrultusunda devamlı istiyor. Hiçbir şekilde vermiyor ama devamlı istiyor bu insan. Gerçekten maddi olarak kendi sıkıntıya sokabiliyor sizleri. Evet, şu anda çalışmıyor, iş bulamıyorum diyor ya da okulum bitmedi diyor. Bu sizin <laughs> evladınız da olabilir arkadaşlar. Çünkü görebildiğim kadarıyla gerçekten hani gereksiz ve fuzuli alışveriş yapıyor kendisi. Gereksiz yerlere harcamalar yapıyor. Sanki o da sizden alıp başka bir insana veriyormuş gibi gözlemledim ben açıkçası. Tabii ki de evlatlarımıza yardım edeceğiz ama bir yerden sonra gereksiz ise alışverişler gerekliye döndürmek bizim elimizde.
O yüzden bu insanla bir konuşma yapacaksınız ve bu kişi bu hareketlerinden vazgeçecek arkadaşlar. Yani sizleri sıkmaktan, bunaltmaktan, baskılamaktan artık vazgeçecek. Biraz böyle sıkıntı ve stres yapıyorsunuz ama onları da ayak altına atacaksınız. Çok güzel bir haber geliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir haber var ve bu haber bir beyefendiden gelecek sizlere. Bakın, beyefendi diyorum. Sakın ola beyefendiler, sizler demeyin ki sadece bayanlara mı bakıyorsunuz? Değil. Ben burada görebildiğimi söylüyorum. Buna da bayan diyemem. Bir beyefendiden gelecek olan bir haberiniz var sevgili bayanlar. Beklediğiniz ve geri dönmeyen eski eş olabilir, eski partner olabilir ya da nişanlınız olabilir. Ailevi problemler yüzünden ayrılmışsınız ve bu insandan bir haber bekliyorsunuz. Aslında siz bu insanla ailevi problemler yüzünden ayrıldığınızı bilmiyorsunuz. Çünkü sizlere hiçbir şey anlatmamış kendisi. Almış başını ve çekmiş gitmiş. Üçüncü şahıslar gözüküyor burada. Ve bu insanın ismi içerisinde A harfi, C harfi, L harfi, İ harfi net bir şekilde görünüyor. Evet, devam ettiğimde biraz böyle rüyalarınız var arkadaşlar. Karmaşık ve karışık olan rüyalarınız var. Ve bu rüyalarınız gerçekten sizleri o kadar çok bunaltmış, o kadar çok sıkmış ki artık hatırlamak istiyorum rüyalarımı. Artık bana bir şeyler mi sunuyor acaba evren, bunları bilmek istiyorum diyorsunuz kendi kendinize ve bu karışık rüyalardan sıkılmaya başlamışsınız. Ve ne zaman bu karışık rüyaları görseniz başınıza bir iş ya da bir olay geliyor. Kötü bir olay olabilir ya da temiz bir olay olabilir tabii ki bu. Uçak yolculuğu var ve gelecek olan bir insan var. Hanenin tam ortasına gelecek bu insan. Sizden uzakta olan bir kişi ve burada sarmaş dolaş olduğunuzu da görebilmekteyim. Kötü giden hiçbir şey yok. Uzakta olan bir insan var ve ayın 25'inde geri dönüş yapacak sizlerin yanınıza, tertemiz ve ferahlı. Evet, kişilere çok sıkıntılar yapabiliyorsunuz ve bu kişilere yaptığınız sıkıntılar artık böyle boğulmaya başlamışsınız. İnsanların stresinden, insanların sıkıntılarından, insanların derdinden bir yerden sonra diyorsunuz ki ben dert babası mıyım acaba diye soru işaretleri yapıyorsunuz tabii kendi kendinize. Sizin derdinizi dinleyen yok ama derdini anlatan da çok ne yazık ki artık bu durumdan da sıkılmaya başlamışsınız. Evet beyefendiler, sizler için söylüyorum şu anda. Bir soru işareti yapıyorsunuz kumral bir insan için. Şurada kumral bir bayan çıkmış. Çok soru işareti yapıyorsunuz. Acaba beni bir başkası için mi terk etti yoksa aşk ve sevgi bittiği için mi terk etti diyebiliyorsunuz kendi kendinizce. Ama ben bir üçüncü şahıs görmedim tabii ki. Bir üçüncü kişi yok hayatında. Sadece bir yerden sonra bir tıkanıklıklar başlamış ve almış başını çekmiş gitmiş. Evet, geri dönecek. Pişmanlıkları zaten başlamış. Sizden başka kimseyle olabileceğini düşünmüyorum. S harfi çıkmış ismin içerisinde ya da soy isminde.
4 vadi içerisinde, 4 gün içerisinde sizlere geri dönüşünü de yapacak. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Bu fal çok güzel, her şeyleri bildi. Çünkü çok güzel detaylı çıktığını düşünmekteyim. Evet arkadaşlar, şurada baktığımda bakın ince uzun bir yol çıkmış burada. Gitmek istediğiniz bir yolunuz var. Bu yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir, köyünüze gitmek istiyor olabilirsiniz. İnce uzun bir yol var. Acaba gidecek miyim, gitmeyecek miyim? Karşı tarafa güvenmiyorsunuz çünkü. Karşı taraf demiş ki ben sana misal veriyorum. Şurada bir iş ayarlayacağım. Acaba olacak mı? Sözünde duracak mı? İş ile alakalı bir yolunuz var burada. Tabii ki de bu bir atama da olabilir arkadaşlar. Nasıl kabul etmek isterseniz kabul edin. Bulunduğunuz mevkiden daha uzak bir yere gideceksiniz. Eminim bundan yana. Çok güzel bir yüzük çıkmış. Sevdiğiniz, beklediğiniz, istediğiniz bir insan sizlere yüzük ile alakalı gelecek. Bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Ve bu evlenme teklifinde gerçekten sevinç gözyaşlarına boğulacak ve bir insanla bunun paylaşımını da yapacaksınız. Tertemiz olduğunu da görebilmekteyim. Arkadaşlar H harfinden beklediğiniz bir haber var. Bakın H harfi. Beklediğiniz bir haber var. Tertemiz, ferahlı bir haber bu. Toplu emanetleriniz var. Vermek istediğiniz toplu emanetler, gelmesini istediğiniz toplu emanetleriniz var. Ve bu toplu emanetler bir anda gelecek sizlerin eline. Evet, şu anda biraz böyle kötü zamanlardasınız, zor zamanlar yaşıyorsunuz ama bu toplu emanetler de birdenbire gelince gerçekten çok çok ferahlanacak ve çok sevinç yapacaksınız. Yani kesintili değil de birdenbire toplu bir emanet hanenin tam ortasına yıldırım gibi düşecek. Evet, çok fazla dualar ettiğinizi görebilmekteyim arkadaşlar. Şimdi hanenin içerisinde çok fazla dualar ediyorsunuz. Çok fazla dua davet getirir. Bunu her zaman söylüyorum. Sizin okuyacağınız nedir arkadaşlar? Tabii ki de dualarınıza karışmak istemiyorum ama bildiğim için söylüyorum ve sizi yönlendirmek istiyorum. Sizin her cuma okuyacağınız 21 Felak, 21 Nas, 8 Ayetel Kürsü. Her gün okuyacağınız evinizin, hanenizin içerisine gece yatarken ya da sabah kalktığınızda 8 Ayetel Kürsü sabah, 8 Ayetel Kürsü de gece okuyabilirsiniz. Bu sizi çok rahatlatacaktır. Diğer duaları karıştırmak da bazen davet getirebiliyor. Ve bundan kurtulmak zor olabiliyor arkadaşlar. Yaşadım, biliyorum çünkü. Yollarınız var, yollarınız aydınlık, yollarınız ferahlı, gitmek istediğiniz, yapmak istediğiniz planlar ve projeler var. Bir iş yeri açacaksınız, net bir şekilde söyleyebilirim. Eğer ki bir iş yeri açma kudretim yok şu anda derseniz de başka bir işte bir müddet çalışacak ve bu çalıştığınız işten de aldığınız parayı gerçekten bir miktar yatırım yapacaksınız ve kendi işinizi açacaksınız. Ben burada sizi kendi işinizin patronu olduğunu görüyorum arkadaşlar. Küçükten başlayacaksınız, büyüyeceksiniz, büyüyeceksiniz ve çok yüksek mertebelere geleceksiniz. Bundan yana eminim.
Evet, bir insanın size blokaj yaptığını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir blokaj olduğunu düşünüyorsunuz. Bir ölü toprağı olduğunu düşünüyorsunuz hanenin içerisinde. Bakın. Çünkü hanenin içerisinden dışarıya çıkmak istiyorsunuz. O hanenin içerisinde barınmak istemiyorsunuz çok fazla. Görebiliyorum bunu net. Ve kimin yaptığını da çok iyi biliyorsunuz. Bunu kimin yaptığını çok çok iyi bilmektesiniz. Ben size sadece bir ipucu vermek istiyorum. Eşinizin tarafından olan bir insan, eğer ki evli değilseniz sevdiğinizin tarafından yapılmış bir şey bu. Ben size söylüyorum. Rahatsızlıklar peşimi bırakmıyor, kötü olaylar peşimi bırakmıyor ve bu hani doğuştan gelen bir şey değildi. Daha sonradan oldu ve enerjim değiştiğini hissedebiliyorum diyorsunuz kendi kendinizce. Evet, burada da görünüyor zaten, şu ölü toprağı anlamına gelir. Şöyle dağıtıyorum. Kendi üzerine dönsün inşallah yapanın. Evet, bir ev almak istiyorsunuz sevgili dostlarım. Güzel şeylerden bahsedelim. Bir ev almak istiyorsunuz. Şurada bir anahtar çıkmış ve bu anahtar sizin nasip, kısmet, bol bereket, bol rızık, güzel kapıların açılmasında mal varlıklarınızın habercisi demek istiyorum. Falınız çok güzel. Falınız o kadar ferahlı ki gerçekten bu kadar net bir fal görmemiştim diyebilirim. Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de eğer açılımımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Biliyorum çok güzel destek ve yorumlarda bulunuyorsunuz. Ayrıca çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun sevgili tatlı abonelerim. Evet arkadaşlar, bireysel açılıma hepinizi beklemekteyim. Linkleri bıraktım zaten. Hemen tıklarsanız WhatsApp'ıma doğru yöneleceksiniz. Emin olabilirsiniz. Bireysel açılımlarım daha net, daha açıklayıcı olacaktır sizlere. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili YouTube ailem.